Bu yasaya konuşmacılar isim bulmaya çalıştılar. Benim önerim çorba yasadır. Çünkü içinden birbirinden farklı şeyler var. Bunları konuşuyoruz. Bu usule karşı olduğumuzu defalarca belirttik. Ama yine bir kulaktan girdi, bir kulaktan çıktı. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet'in 100. yılında emeklilere 5.000 lira vereceğiz dediniz. Doğru ama eksik. Emeklileri de ülkedeki birçok kesime yaptığınız gibi ayrıştırmaya kalktınız. 25 Ekim tarihinde, yani o 5.000 lirayı verme konusunda yasa çıkarttığımız tarihte dedik ki çalışan emeklileri de unutmayın. O gün bu işe karşı çıktınız. Bugün bu torba yasanın içinde geliyor. 16 milyon emekliye bir sefere mahsus verdiğiniz parayı, bir sefere mahsus verdiğiniz parayı 20 bin TL yapsaydınız ne olurdu? 320 milyar lira vermiş olurdunuz. 320 milyar lira sizin geçen sene faiz lobilerine kaptırdığınız paradır. Emeklilere bir seferde 40 bin lira verseydiniz ne olurdu? 640 milyar cebinizden çıkardı. Bu da sizin gelecek yıl faiz lobilerinize kaptıracağınız paranın tutarıdır. Siz emeklileri sevmiyorsunuz. Siz dulu yetimi sevmiyorsunuz. Siz öğrencileri sevmiyorsunuz. Siz faiz lobilerini seviyorsunuz. Siz tefecileri seviyorsunuz. 1 Ocak'tan itibaren devlet alacaklarına %58 zam yapılacak. Yapılacak bu zam verdiğiniz paranın tümünü değil, fazlasını götürüyor. Siz her emekliye bir TOGG hediye etseniz emekli bunun MTV'sini ödeyemez, araç muayenesini ödeyemez, trafik cezasını maalesef ödeyemez. Bakın birkaç haber göstereceğim size. Avcılar'da iş cinayeti. 79 yaşındaki işçi çatıda ölü bulundu. Bunu aranızda gülerek bakanlar var ama bu gülünecek bir şey değil. 79 yaşında bir işçi dinlenmesi gerekirken, torunuyla torbasıyla zaman geçirmesi gerekirken hayatını kaybetmiş. Biri 65, biri 66 yaşında iki inşaat işçisi çalışırken ölmüş. 7500 lira emekli maaşıyla geçinemeyen 68 yaşındaki emekli pazarda çalışmak zorunda olduğunu anlatmış. Değerli milletvekilleri, biz sosyal bir devletsek anayasanın 2. ve 60. maddesini dikkate alacaksak her ay her emekliye 5000 TL vermek zorundasınız.
Bakın, siz bunu beceremezsiniz. Siz bunu yapamazsınız. Çünkü tekrar ifade ediyorum, sizin aklınız rantiyecilerde, sizin aklınız faizcilerde. Siz onlar için çalışıyorsunuz. Ama biz devlet bütçesinin 130'da biri kadar, devlet bütçesinin 130'da biri kadar bütçeye sahip olan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 20 bin emekliye ayda biner lira veriyoruz. 250'şer lira et parası veriyoruz. 500'er lira doğalgaz ücreti veriyoruz. Çünkü bizim yönetim anlayışımızda namus var, bizim yönetim anlayışımızda ahlak var, bizim yönetim anlayışımızda liyakat var. Bunlardan uzak kalırsanız eğer bu işleri yapmanız mümkün değildir. Verdiğiniz bu 5.000 lira, yani daha önce çalışmayanlara verdiğiniz, bugün çalışan emeklilere de verdiğimiz bu 5.000 lira için evet diyoruz tabii. Yetmez ama evet diyoruz. Değerli milletvekilleri, bir düşünün. Buradan çıkıp 3-4 milletvekili bu akşam bir yemeğe giderseniz bu parayı heba edeceksiniz. Bu parayla bir emeklinin torununun beslenme çantasını doldurması mümkün değildir. Bu parayla bir emeklinin torunlarına harçlık vermesi mümkün değildir. Bunun bir defaya mahsus olması kabul edilemez. Önergemiz açıktır, önergemiz ortadadır. Her emeklinin kök maaşına her ay bu 5.000 liranın verilmesini de teklif ettiğimizi bir kez daha hatırlatıyor. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.